Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Türkçe dil bilgisi konularından ki eki ve ki bağlacının yazımıyla ilgili e, konuyu işleyeceğiz. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim e, duyurulardan, videolardan, canlı yayın bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda e, arkadaşlarınıza da kanalımı tanıtırsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Şimdi ki'nin yazılışı ile ilgili kuralları vermeye başlayalım. Türkçe'de üç çeşit ki vardır sevgili öğrenciler. Hemen bunlara dikkat edelim. Bağlaç olan ki, sıfat olan ki ve zamir olan ki. Hadi bakalım. Bağlaç olan ki, ki bağlacı anlamca birbirine yakın cümlelerin arasına girerek cümleler arasında çeşitli anlam ilgileri kurar. Bağlaç olan ki bir sözcüktür. Bu yüzden ne yapılır? Ayrı yazılır. Yani cümleler arasında anlam kurar sevgili öğrenciler. Buna dikkat edin. Bunu bir sözcük olarak ki'yi sayabiliriz. Evet, bağlaç olan ki bir sözcük olarak saydığımız için kendinden önce gelen sözcük, sözcüğe birleşik değil, ayrı yazılır ve e, cümlede sözcükler sayılırken ki'yi de ayrı bir sözcük olarak saymamız gerekir sevgili öğrenciler. Bağlaç olan ki çoğunlukla iki cümle arasında yer alır ve cümleler arasında anlam ilgisi kurar. İki cümleyi anlamca birbirine bağlaştırır, birleştirir. Evet, bağlaç olan ki, örnek verelim. Bağlaç olan ki nasıl yazılıyor ayrı bakalım. İki cümle arasında bakın anlam ilişkisi kuruyor. İlaçlarını düzenli iç ki çabuk iyileşesin. Bakın, ilaçlarını düzenli iç cümlesiyle çabuk iyileşesin cümlesini ne yaptı? Anlamca birbirine bağladı. İki cümleyi birleştirdi.
Öyle bir havada gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. İki cümleyi anlamca birbiriyle bağladı, birleştirdi ki ve ayrı yazıldığında görmüşsünüzdür sevgili öğrenciler. Bağlaç olan ki'lerle ilgili bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bağlaç olan ki kullandığı cümlelerde, kullanıldığı cümlelerde bazen kuşku, endişe, şüphe, şaşma, beğenme ve pekiştirme anlamları katar. Tekrar ediyorum ki bağlaç olan ki'ler kullanıldığı cümlelerde kuşku, endişe, şüphe, şaşma, beğenme ve pekiştirme anlamları katar sevgili öğrenciler. Öyle sinirli ki burnundan soluyor. Evet bakın pekiştiriyor ne kadar sinirli olduğunu. Tam dışarı çıktım ki yağmur başladı. Soğuk ki ne soğuk. Bakın soğuğun şiddetinden bahsediyor. Soğuğun şiddetini pekiştiriyor. Soğuk ki ne soğuk. Buza kesiyor insan. Okunacak öyle güzel kitaplar var ki. Bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılır. Genelde iki cümleyi birbirine bağlar. Bağlaç olan ki cümleden kaldırıldığında cümlenin anlamı bozulmaz. Eğer bağlaç olan ki, ki cümleden kaldırdık, anlamı bozulmuyorsa bu ki ayrı yazılır diyebiliriz. Bunu da bir kural, kural olarak e, kafanız karıştığında uygulayabilirsiniz. Ki'yi kaldırıyorsunuz, cümlelerin anlamı bozulmuyorsa bu ayrı yazılıyor diyebilirsiniz. Bu şekilde ki'nin ayrımı bitişik mi yazıldığına karar verebilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, bir örnek verelim. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Buradaki ki'yi kaldırıyoruz, bir daha okuyoruz. Duydum, unutmuşsun gözlerimin rengini. Gördüğünüz gibi anlamı bozulmadığı için bu ki'nin ayrı yazıldığını karar verebiliriz. Şimdi anlıyorum ki o yaptıklarım bir hataydı. Ki'yi kaldırarak okuyalım. Şimdi anlıyorum o yaptıklarım bir hataydı. Gördüğünüz gibi cümlede anlam bozulmadığı için bu ki'nin ayrı yazıldığı e, kanaatine varabiliriz.
Bağlaç olan ki, yani ki bağlacı kimi sözcüklerle birleşip kaynaşarak birleşik sözcük olur. O zaman o, o zaman ayrı yazılmaz sevgili öğrenciler. Mesela madem ki, halbuki, belki, sanki, çünkü, oysaki. Bunlar istisnadır ve bunlar kalıplaşmış sözlerdir. Bunlar bu kurala uymaz. Sadece bunların Türk Dil Kurumu'na göre yazılışı bu şekildedir. Bu şekilde öğrenmemiz gerekir. Zamir olan ki'lere geçelim o zaman. Şimdi bağlaç olan ki'lerin ayrı yazılışını öğrendiğimize göre cümle içinde ki'den sonra ler çoğul ekini getirdiğimizde anlam bozulmuyorsa bu zamir yapan ki'dir. Her zaman kelimeye bitişik yazılır. Zamir olan ki'ler bitişik yazılır ve çoğul eki lerleri getirdiğimizde anlamı bozulmuyorsa bitişik yazıldığı kararına varabiliriz. Onunki seninkinden daha güzel olmuş. Onunkiler seninkilerden daha güzel olmuş. Gördüğünüz gibi ler eki getirdiğimizde anlam bozulmadı. Demek ki bu ki'ler bitişik yazılır diyebiliriz. Bir de sıfat yapan ki'ler var sevgili öğrenciler. Sıfat yapan ki her zaman kelimeye bitişik yazılır. Önündeki isime hangi sorusunu sorarız ve böylece diğer ki'lerden ayırt ederiz. Hangi sorusunu sorarak buluyoruz sıfat yapan ki'yi sevgili öğrenciler. Sokaktaki çocuklara sahip çıkmamız gerekiyor. Hangi çocuklara dediğimizde sokaktaki cevabını alıyoruz. O zaman bu durumda bu ki eki sıfat yapan ki'dir ve bitişik yazılır diyebiliriz. Hangi sorusunu sormamız lazım çocuklar? Yine bununla ilgili bir uyarı yapmak istiyorum. Sıfat yapan ki ekinin olduğu yerde aynı zamanda bir sıfat tamlaması da vardır. Buna dikkat ediniz. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Aşağıdaki mahallede yangın çıkmış. Gördüğünüz gibi sıfat yapan ki'lere şimdiki nesil daha şanslı. Bugünkü sınavım çok iyi geçti gibi sıfat yapan ki'lere örnek verebiliriz. Sıfat yapan ki'ler de bitişik yazılır sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım e, konuyu kavramışsınızdır. Eğer bir sorun yaşadıysanız videonun başına dönüp tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum.
Ve anlattığım bölümlerle ilgili defterinize örnekler yaparsanız konuyu pekiştireceğinizi düşünüyorum. Aynı zamanda kanalımda dil bilgisi diğer konuları da var. Mi, mi eki, D eki ve diğer e, sıfatlar, zamirler, fiiller konularını da izlediğinizde anlamadığınız konuları pekiştirebilirsiniz. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz sevgili öğrenciler. Ve aynı zamanda kanalımı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok sevinirim. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.